Yürekleri sızlatır kuzuların yarası. Medet ya evladı Muhammed.
Var olasınız. Var olasınız.
Bunu evet. Bütün şuara 10 Muharrem'i dile getirmiş. Acı sözler de var. Lanet sözleri de var. Bizim ehli sünnet pek o işe kolaylıkla dil uzatmaz lanet işine. Efendim, her insan hata eder deriz. Allah tövbeleri kabul eden yüce bir varlıktır. Allah hepsini affetsin diyoruz. Ama bizim içimizde peygamber nesline değil de bu peygambere isyandır aslında. Yani şeytan derler ki dedesinden alamadığı intikamı torunundan alır. Onu yoldan çıkartır. Nitekim biz böyle olduk şimdi. Eskiden böyle miydik? Hayatımız böyle miydi? Bizde en büyük tehlike şimdi haramlar mubah olmaya başladı. Kolaylaştı. Yapılabiliyor. Yapılmasına kolaylıklar gösteriliyor. Onun için dünkü gibi değiliz biz tabii. Bugün kendimizi tutabilsek işte Evliyaullah dedikleri budur yani Allah. Bugün bir genç, ister delikanlı, ister genç kız olsun, kendini tutuyor, gerçekten İslami hayata kendini verebiliyorsa Allah'ın en çok sevdiği dostu olan evliya dedikleri olur. Evliyanın başka tabiri yoktur. Evliya ne demektir Arapçada? Arkadaş, dost demektir. Onun için nahnu evliyâüküm fid dünya ve fil âhire. Melekler diyorlar ki, bak Allah seni bize dünyada dost verdi, sen de bize layıktın. Dostluğunu devam ettirdin. Orada da sana dost verdi, bak devam et. Biz de seni devam ettireceğiz. Sen bizi dünyadayken devam ettirdin, kırmadın, uzaklaştırmadın, işimizi kolaylaştırdın, sana dost kaldık. Kalmamıza da sebep olan hareketler yaptın. Bundan sonraki ben senin dostum ahirette. Hadi bakalım. Böyle bir nimet varken kendimizi, hani biraz var. <laughs> Bedava cennet, parayla cehennem var. Parayla olan koşuyoruz.
Allah hepimizi cehennemden azat etsin inşallah.
Muhterem hocam, bu mersiye kimin telif ettiği şeydir?
Saffet dedim ya işte bak adı şey mahlayası.
Mahlas.
Mahlası Saffet. Yeter Saffet, yeter buna can dayanmaz diyor ya.
Orada harika bir şiir değil mi? Orada bana en çok dokunan şey mısra, Peygamberimizin yüzüne nasıl bakacak o mısra. En keskin mısra o.
Zaten iş orada toparlanıyor.
Onun için o.
Orada toparlanıyor. Orada. Zaten onu söylemek için diğerlerini söylüyor. Diğerleri garnitür. Değil mi? Ama işin özü o.
Evet.
Nasıl bakacak?
Yandı.
Yani yanmasa da bu üzüntü yeter ona. Herkese ümmetim diye çağırdığı zaman, Leval Hamd ismini topladığı zaman boynu bükük kalacak, nasıl bakacağım diyecek. Peygamberimiz ne diyor Vahşi'ye ve Hind'e? Çok sık gözüme gözükmeyin ki emrimi hatırlatırım. Bu öyleyken ne torunlara ne yapılan ne yapacaksınız? Allah Resulü'nün gözüme gözükmeyin dediğini de Allah hiç görmek istemez. Onu da söyleyeyim. Çünkü muhabbet kapısı peygamberdir. Herkes arzu halcilik yapmak için Medine'ye gider, dilekçeyi orada Efendimiz'e verir. Dilekçe orada kayda geçer, sonra Allah tescil eder Mekke'de. O artık boynu lafa takılır. O zaman kulluk hakikat dosyasına girmiş olursunuz. Allah kulundan vazgeçmez. Allah o hale gelmeyi nasip etsin inşallah. Hele hele Peygamberimizi üzecek, kıracak bir hareket yapmayalım. Hani var ya, peygamber görüldü, bilinemedi diyor. Allah görülmedi ama bilindi. Görülen bilinemedi, görülmeyen bilindi. Efendim, şimdi bu nasıl, ne demektir? Peygamberin yaşantısını kabul edemeyenler var tabii. Hala bugün de var. Yani ben bir yerde şey okumuştum, bu niye Allahümme salli ala seyyidina Muhammed deriz? Ashab-ı kiram diyor ki, öyle ismi anıldığı zaman kalbimiz atardı ki buradan çıkıp gideceğini zannederdik. Bastırmak için yapardık diyor. Böyle hesaplar var. Diğeri de sen ne getirdiysen Rabbimden bize ne tavsiye edersen kabul ettik ya Rabbi. Bunu diyoruz ama yine yapacağımız yok. Allah yardım etsin.
Hocam buyurduğunuz o hareketlerin, jestlerin anlamına dair buyurduğunuz izahat ve beyanlar
Ya.
Çoğumuza yeni açıklamalar ve gerçek açıklamalar.
Sağ ol.
Öyle mi Mahmutcuğum? Yani çok...
Gerçekten öyle söylüyor.
Hepsi bilinen şeylerdir de işte bazen unutuluyor. Zaten hani derler ki kül çekilir hani ateşin üzerine.
Evet, hatır. Evet.
O üflendi mi açılır. İman da böyledir. Azıcık törpüledin mi zaten vardır o. Kendine gelir, o zaman insan onu anlarsın. Törpülemezsen öyle kalır gider. Nasıl tutar? Pas tutar. Çalışmak sadece. Allah Allah.
Hocam bu mersiyeler Sufilerde, ehli sünnette daha sizin söylediğiniz gibi dengeli, daha mutedil, daha böyle sınıra riayet ediyor ama mesela İran'da ya da Azerbaycan'da orada siz gittiniz oraları gördünüz, oralarda da söylediniz, oralarda nasıl?
Oralarda ağır söyler. Ağır söyler. Tabii o hakaret hamiz şeyler İslam kabul etmez. Hakaret olmayacak. İnsan tenkit eder. Burada benim hareketimi tenkit edebilirsiniz. Oturuşumu, tavrımı, okuyuşumu. Ama hakaret edemezsiniz. Yaptığınız tenkit benim düzeltmeme vesile olmalı. Yani ne diyorlar buna? Yapıcı tenkit. Kırıcı tenkit olmayacak. Şimdi Efendimiz ne buyuruyor? En kızgın zamanında öyle bir laf söyle ki barıştığın zaman o söylediğin laf seni utandırmasın. Ne kadar nezaket bir din Allah. Mesela kızarsın, hiç ağza gelmeyecek bir laf söylersiniz. Barışınca ben bunu nasıl söyledim bu insana diye, nasıl yüzüne bakacağım dedirtmez, o hale düşmeyeceksin. En kızgın döneminde, tavrında öyle söyle ki lafını seni barıştığın zaman utandırmasın. Dargın kalacak değilsin, tabii barışacaksınız. Şimdi tekkeci çocuklar var genç. 3 günden fazla haram şey konuşmamak haram diyor ya İslam'da. Dargınlık haram. Şimdi kavga ediyorlar gençler. 3 gün sonra hadi selamlaşıyor, gene kavuşuyorlar. <laughs> Üçer gün kavga ediyorlar, gene barışıyorlar. <laughs>
Hocam şimdi tekke musikisinde dervişlerin böyle neşeli olduğu zamanlarda hangi ilahiler söyleniyor?
Bu zikrin ritmine bağlı.
Evet.
Yani <laughs> şimdi halaka çevrildiği zaman biliyorsunuz Nakşilerde de bulundum, halen de bulundum elhamdülillah. Yani şimdiye kadar pek elhamdülillah dışlanmadık hiçbir tarikat kapısından. Çünkü hepsini seviyoruz. Herkes herkesi sevmek lazım. Mecbursunuz. Sevgisiz bu iş yürümez. Sevginin eritemediğin hiçbir madende yoktur. Unutmayın.
Hiçbir maden yoktur. Sevginin esas altına yatan sadakattır, saygıdır. Saygılı olacağız. Onun için kırıcı olmayacağız. Olsa bile üzüntüler, üzüntüyü uzatacak kırgınlık olmayacak. Derviş şimdi, mesela şimdi o şeyi görmüyorum. Bizim Rufai, ilk genciz tabii. Rahmetli Sevici hocam Mersiye okuyor tabii. Naat okuyor. Tam işte Allah, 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 Allah derken bir katreyken bahri bir bayan olur Allah diyen. Kaside bunu okuyacaksın. Allah diğeri, o da kafa, ortada bir direk vardı. Ahşap bir direk. Abdülkadir diye birisi vardı. Allah sağsa ömür versin, ömür sağlam versin. Allah diye direğe vurduğu zaman kafayı o ahşap evden vallahi zerre gibi sallanırdı ya. Adam gene Allah diyor, başına bir şey olmuyor. Böyle bir şey görmedim yani. Ya Şeyh Efendi gül yalıyor şimdi. Gül nedir? Bilir misin gül ne demek? Mangalda demiri kızdıracaksınız. Yanan mangal ateşinde. O demirin bizde esran derler, hani hamur şişesi var ya, onun gibi incedir o. O kıpkırmızı olur. O çıktıktan sonra Şeyh Efendi yalar onu. Gül yalama budur. O gül kırmızı oluyor ya, adına gül derler. Şimdi Şeyh Efendi gelir, kıbleye döner, teveccüh eder. Efendim kendi duruşunu durur, nasıl bir duruş olacaksa, bu sağ ayağını sol ayak üzerine basar, gönlüyle rabıtasını yapar, duasını yapar, kalar, onu çeker kıpkırmızı. Bak, evet, evvela böyle yapar. Ondan sonra hay, hay, simsiyah olur ağzında. Rahmetli Sevici Efendi bir de yana ağlardı. <laughs> Başlardı gözlerden yanaşma. Yani et kokardı ya vallahi abdestim yemin ediyorum. Et koktuğunu hissederdim yani. Resmen et kokuyor. Ama Allah Rufailere bu ateşle ilgili çünkü İbrahim'i teslim ediyor. Kolay oradan diyor İbrahim Aleyhisselatü Vesselam. Derdi ki Şeref hocam benim, Allah hadis hocam Allah rahmet. Oğlum ateş İbrahimleri tanır ha, sen İbrahim olmaya bak derdi. Ateş İbrahimleri tanır, bıçak İsmail'leri iyi bilir. İbrahim ve İsmail olmaya bak derdi. Büyük efendi hep böyle söylerlerdi. Allah hepsinden razı olsun. Ne güzel günler geçirdik.
Naat nasıl oluyor hocam? Bir de naat rica etsek, naatı bilmiyoruz. <laughs>
<laughs> Zaten böyle şey demiş ya, Bektaşi'yi gece rüyasında cehenneme sürüklüyorlarmış, Çille sokak. Vur vur. Demiş ki Bektaşi, ne vuruyorsun lan, gidiyoruz zaten. Daha hala konuşup buna bir konmuşlar ama gözler çıkmış. İşte böyle yapıyorsunuz da buraya kimse girmek istemiyor diyor. <laughs> Yoksa herkes girecek. <laughs> Doğru değil mi Mahmut?
Çok doğru.
Böyle yapıyorsun ya, beni böyle sıkıştırır, ben bu işe gelmek istiyorum. <laughs>
Efendim, mübarek tasavvufun neşesi de var, neşvesi de var.
Şimdi ben normalde
Eyvallah.
Değil mi? Azabı da var. Yerine göre, yerine göre güzelliği var. Çeşitli hissiyatı var. Onun için neşesi, neşvesi. Evet.
Yunus bu göz anı görmez, görenler hak haber vermez. Bu menzile akıl ermez, şu kurduğun serap nedir diyor Yunus. Bu alem bir seraptır. Her şey var gibi sen çölde adam deniz der, derya der, dere der ama çöldür, kumdur, serap görür. Bu da bu alemde bir seraptır diyor Yunus. Evet. Bu menzile akıl ermez, bu kurduğun serap nedir? Allah bu işi anlayanlardan etsin inşallah. Anlayanlardan etsin inşallah.
Osman.
Osman Bey bizim vakfımız yok ama anlatıyor. Osman Bey.
Efendim, çok herkese malum olduğu zannedilen bazı kişilerce aslında malum da olmayan, yani aslında herkes tarafından bilinmeyen o ilahi gerçekleri, kalbimizin gerçeklerini, imanımızın gerçeklerini, tasavvufun gerçeklerini o kadar sade, edibane bir ifadelerle beyan buyurdunuz ki etkilenmemek mümkün değil.
Allah Allah, teveccühünüz efendim.
Tane tane yazmak lazım bunları, ağzınızdan çıkan şeyleri.
Vallahi aslında düşünüyordum bu Mahmut Bey'i hatırlayamadım.
Evet.
Burada bir oyun var ama beni yanlış galiba dedim. Ya ben okuyucuyum, böyle konuşmacı değilim. Biz okumaya alıştık.